BayKripto kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuz FTX TR'nin Tron kampanyasıyla ilgili. Tron kampanyası da şu: 100 TL'lik bir hacim oluşturun ve size 150 TL ödül verelim. Yapacağınız şey şöyle arkadaşlar. Şuradan yatırma kısmına girip bankanızdan hangi bankayı kullanıyorsanız seçmek ve daha sonrasında bunu bankanıza kopyalamak bu IBAN'ı. Bu IBAN'ı kopyaladıktan sonra istiyorsanız 50 TL atın, bir kez al sat yapın. İstiyorsanız da tekrar 100 TL yapın. Bir kez al sat yapın. Ya da 20 TL yapın. 5 kez al sat yapın. Hani 100 TL hacime ulaştırdığınızda bu ödül geçerli sayılıyor arkadaşlar ve yeni kullanıcılar için geçerli bir kampanya. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar burada TRX, şuradan hemen TRX TRY paritesini bulalım. Dediğim gibi buradan yatırdıktan sonra işlem yapıyorsunuz ve şuradan miktarı diyelim ki ben 100 yatırdım. 100 TL'ye yaptığımda şuraya tamam dediğimde sonrasında tekrar bunu sattığımda buraya bastığımda bizim ödül kampanyamız geçerli sayılıyor arkadaşlar. Sonrasında çekeceğim zaman ne yapacağım diyorsanız sattığınızda zaten Türk lirasına çevirmiş oluyorsunuz. Çekme kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan bankanızı seçiyorsunuz. Ve çekmek istediğiniz bankayı, bakın benim bankam burada. Bankayı buradan seçtikten sonra miktarı yazıyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Bankanıza anında düşüyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce biz bir önceki videomda CoinList yatırımlarını karşıladığımdan bahsettim. Açıklama kısmında Telegram grubumda ve iletişim bilgilerim yer almakta arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve aşağıdan da Telegram kanalıma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dilerim.